Kolay gelsin.
Herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. İlk önceliğimiz kuzinemizi yakmakla başlıyoruz. Evet.
Onu da üstten atalım istersen.
Tamam, boşmuş zaten.
Pat pat sesi de burada çok oluyor ya.
Hiç sorma.
Yumurta kartonları da atalım ki iyice tutuşsun aynen.
Aynen, tutuşturalım. Güzelce hemen tutuşsun. Fındık kabuklarımızı da attık. Evet, şuradan çakmağımızı alalım.
İnşallah yanacak çakmak.
İnşallah çakmak da çakmıyor bile. Şunu bir deneyelim. Bir saniye Sibel Hanım. Allah.
Ben yardımcı olayım mı?
Allah rızası. Yumurta kabuğu tutuşana kadar zaten
Biraz ileri sürsen de.
süreceğim şimdi.
Sen bilmiyorsun biliyor musun? Ben bildiğim için sana söyleyeyim.
Ben mi bilmiyorum?
He.
Allah Allah.
Yakan kim desene.
Hiç.
Şaka yapıyorum kanki.
Hmm.
Ben seni biliyorum.
Ben bilmeyeceğim de kim bilecek?
Aynen.
Hı. Evet. Çakmağımız sonunda yandı. Şimdi zaten fındık kabukları tutuştu mu ateş mis gibi.
Diğer yumurta kartonlarını da atalım yavaş yavaş, yoksa yeter mi o?
Yeter herhalde ya. Bir bakalım.
Çakmağın gazı bitti kanki.
Bir şey olmaz, dur anca tutuşuyor. <laughs> Canım. Ama içi dolu.
Gelin arabası gidiyor. Dur çekelim.
Oho!
Oh, ateşimiz buyurun Sibel Hanım tutuştu.
Tutuştu mu? Çok duman oluyor bu havaya. Şey baca doldu herhalde de.
Herhalde. Temizlemek gerekiyor. Bir de bacayı el atıyoruz.
Gitmeden onu da yapıyorlar.
Evet arkadaşlar, bir yandan da fındığımızı koyuyoruz kavrulsun diye.
Şeyin kuzinenin fırının yerine.
Evet.
Keşkeğimizi koyduk.
Evet.
Keşkek diyorum buğdayımızı.
Buğdayımızı koyduk. Böyle herhalde bu.
Bu kadar kapanıyor.
Ha, tamam. Ateşimiz ne alemde bir bakalım.
Ateş güzel.
Ateş güzel. Odun atalım mı?
Atarız.
Evet, buğdayımızı koyduk. Kaynıyor Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, şimdilik e, elmamızı da ekliyoruz. Buğdayımız kaynadı, özleşti. Elmamızla birlikte de kaynasın. Onlar da yumuşayınca diğer malzemelerini ekleyip,
Bir yandan da soğuk kahveni içiyorsun kanki.
evet, bir yandan da soğuk kahve keyfisi yapıyoruz.
Afiyet olsun.
Yani onu da hak ettik herhalde.
Tabii tabii her zaman.
Yani manzara mükemmel.
Manzara.
Bir yanda fındıklarımız burada kavruluyor.
Hayır, fındıklara bakalım.
Evet, ona yalnız bir bez alıp da bakmamız lazım.
Kavrulmuş zaten.
Yani o biraz daha kavrulsun. Böyle yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü aşuremizin son hali bu. Eşe dosta dağıttığımız kalanlar bunlar. Sizlere fikir olsun amaçlı da böyle konserve yaptık. Yani daha sonra canınız istediği zaman yiyebilmeniz için kavanozları sıcak sıcak kaynar bir şekilde vakumladık. Canınız istediği zaman ister ılık ister ısıtıp yiyebileceğiniz bir durum. Allah yiyenlere
Şifasını versin.
şifasını versin, afiyet olsun.
Ellerine sağlık canım benim.
Allah muharrem ayımızı kabul ve makbul eylesin inşallah.
Amin.
Görüşmek dileğiyle.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.